Riemann toplamı ve yaklaşık alan hesabı. Birinci soru. Şekildeki dik koordinat düzleminde gerçek sayılar kümesi üzerinde fx eşittir x kare biçiminde tanımlanan bir f fonksiyonun grafiğinin bir kısmı verilmiş. Evet, birinci bölgedeki kısmı verilmiş. Eşit 3 alt aralığa bölünen bir kapalı 1 4 aralığında şekil 1'deki Riemann alt toplamı. Bakın grafiğin altına dikdörtgenler çizmiş buralara. Ve şekil 2'deki Riemann üst toplamı. Burada da hemen şu köşeler, bunlar köşe olacak şekilde üstten dikdörtgenler çiziyor. Sırasıyla alanları A ve B'dir demiş. Şimdi şöyle bakalım. Burası 1 olduğuna göre ve y eşittir x kare, yani fx eşittir x kare grafiğindeyiz. Şuranın değeri 1. Şu kısım x'imiz 2 olduğuna göre denklemde yerine koyarsak burası 2,4 noktası. Dolayısıyla burası 4, şurası da 9. Tabanları her birinin bir birim. Dolayısıyla şuradaki dikdörtgenin alanı 1, bir yandakinin 4, onun yanındakinin de 9, toplamda 14 birim kare olarak gelecek bu taraf. Buraya bakalım. Bakın şurası ilk dikdörtgenin yüksekliği, bu kısım ikinci dikdörtgenin yüksekliği, burası da üçüncü dikdörtgenin yüksekliği. Burası 4 noktası olduğu için 16 birim, burası 9 birim, burası 4 birim. Yani bunun alanı 4 birim kare. Burası, bakın şurası 1, burası 9 olduğu için 9 birim kare. Bir yan taraftaki de 16 birim kare. Bir de bunları toplarsak şimdi. Yani 14 dediğimiz A, bunu unutmayalım. Bu da 29 olarak gelecek B. Demek ki B eksi A dediğimiz değer 29 eksi 14'ten 15 olarak gelecektir. Yani cevap D şıkkı. <clears throat> Devam edelim. İkinci soru. Şekildeki dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Gökhan 0,8 kapalı aralığını 4 eşit aralığa böldükten sonra, burada 4 eşit aralığa bölünce buraların her biri 2 birim oldu. Dikkat edelim arkadaşlar buna. F fonksiyonunun Riemann alt ve üst toplamını hesaplamak için üst üste olan farklı renkteki alanları eşit olan dikdörtgenleri şekildeki gibi çiziyor. Bakın demiş ki üst üste olan farklı renkteki alanları eşit olan dikdörtgenler. Yani buranın alanı S ise bunun alanı da S. Burası A ise bu kısımda A. Bunları söylemiş. Önce bakalım şurası 2. Şurayı bilmiyoruz. Çünkü f fonksiyonunun kuralını bilmiyoruz. F fonksiyonu için ne demiş? Riemann üst toplamı 120. Bakın şuraya A diyelim. Burası A ise yükseklikleri aynı olduğuna göre burada A. O zaman bu kısım da A. Burası 2A ise şuranın tamamı, bu kısım da 2A. Üst üste olan aynı olacağı için burası da 2A. Bu kısım 4A oldu. O zaman bir yan tarafta 4A. Burası da 4A. Şimdi ne demiş? Riemann üst toplamı 120. Yani A Şimdi Riemann üst toplamında şöyle dikdörtgenler çiziyoruz. Bunu kırmızıyla göstereyim. Şu dikdörtgeni çizdik. Buralar. A artı 2A artı 4A, bir yandaki de 8A. Bunların toplamı kaç yaptı arkadaşlar? 15A yaptı. 15A'ya da 120 denmiş soruda. Demek ki A dediğimiz değer 8. Riemann alt toplamı demiş. Riemann alt toplamı A, 2A ve 4A olacak. Yani 7A olacak. Bunların toplamından da cevap 56. Yani E şıkkı olacak, gelecektir. Evet, geçtik üçüncü sorumuza. Birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminde 0,5 kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı, yani şu bölgeden bahsediyor, birim kare cinsinden hangisi olabilir? Şimdi bir alt değer bulalım arkadaşlar. Bakın şurada şöyle bir dikdörtgen çizebilirim. Burası zaten düz olduğuna göre burası da kendi başına bir dikdörtgen. Şurada da şöyle bir şey çizelim. Gerekirse ihtiyaç olursa şurayı da alabiliriz, buradaki üçgeni. Şurada da şöyle bir dikdörtgen ama kare çıktı. Burası 4 birim kare. Burası da 4 birim kare. Burası 3 birim kare. Bu kısımda 4 birim kare. Şimdi bunları 4, 4, 3, 4'ü toplarsak mavi kısımların toplamı ne yaptı? 15. O zaman bir kere f'in altında kalan alana a dersek a'nın 15'ten daha büyük olması lazım. Eşitlik bile olamaz çünkü aralarda boşluklar var. Bir de üst yapalım. Bakın kırmızı ile şöyle bir üst yaptık. Burası zaten düz. Şöyle bir üst alttan dikdörtgen alalım. Sonra bir de şu bölgeyi alalım. Şuradan buraya kadar 5. Şu kısım zaten 4'tü. Ondan sonra şurası, bakın şöyle göreceğimiz kısım 4. Oraya da 4 yazalım üstte. Şurası 3. Bir 3 daha. Buradan da bir de 6 geldi. Şurası da 4'tü zaten. Şu kısım yani. Bunların toplamı kaç yaptı? 19. O zaman f'in 15'ten büyük, 19'dan küçük olması lazım. Bir kere üçüncü öncülü direkt eledik. Şimdi biz az önceki kısımda şuradaki üçgeni alsak bile, bakın burası zaten 1 bölü 2'dir alan. Yani tam bir kısım yok. 15,5, 15,5'tan büyük olacak ama şıkların hepsi zaten bunlardan büyük ve 19'dan küçük. O halde cevabımız 1 ve 2 olarak gelecektir. Yani C şıkkı. Dördüncü bu sayfanın son sorusuna geldik. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği ve bu grafiğin 0,6 kapalı aralığı 3 eş aralığa bölünerek oluşturulan dikdörtgenler gösterilmiş. Yani şurası 2, burası 4.
Buna göre şekilde verilen dikdörtgenlerin alanları toplamının toplam sembolü yani sigma ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Bakın burası nedir? Şu yükseklik. Bu dikdörtgenin alanı için şurası lazım. Burası zaten F0 değeri. Burası da 2. O zaman 2F0 en soldaki dikdörtgenin alanı. Artı şu kısım F2. Çünkü bu nokta 2 noktası. Buranın uzunluğu da 2. O zaman o dikdörtgenin alanı da 2F2. Aynı mantıkla bir yandaki de 2F4 gelecek. Yani 2 parantezinde F0 artı F2 artı F4. Bir daha yazmayalım. Yani şöyle toplam sembolüne bunu yazarsak 2'yi dışarıya alalım. 2 çarpanı var çünkü. K eşittir. 1'den başlamış şıklar. Bir tek D şıkkında 0'dan başlamış. Yani 0 yazabiliriz. 1 de yazabiliriz. En mantıklısı 1 diyelim. Buraya kaç diyelim? Mesela 2 desek ve şuraya da F2K desek. Bu ne olacaktır? Bir kere 0'dan başlatalım. Pardon. F0 oldu. Bir sonraki aşamada 1 koyarsak F2 oldu. Bir sonraki aşamada 2 koyarsak F4 oldu. Yani istediğimiz kısma ulaşmış olduk. Ama yani burada D şıkkında eksik olan ne? Şuradaki 2 çarpanı. O zaman bu bir cevap değil. Bunda da 2 çarpanı yok. Yani 2 çarpanının olması lazım. O zaman K'yı 1'den başlatacağız. 1'den başlattığımız zaman şurayı 3'e kadar götüreceğim. Çünkü 3 terim olmasını istiyorum ve 1 koyduğumuz zaman buranın 0 olması lazım. Demek ki ben buraya 2K eksi 2 yazarsam bakın 1 koyduğum zaman 0 geldi. 2 koyduğum zaman 4 eksi 2'den 2 oldu. 3 koyduğum zaman 6 eksi 2'den 4 oldu. Yani istenilen değere ulaşmış olduk. Bu da hangi şıkta var? C şıkkı doğru cevap olarak gelir.